Bak açıkça konuşuyorum. Jack Nicholson mı Marlon Brando mu desem bence Jack Nicholson. Vallahi.
Bak Tuncer. Eğer Jack Nicholson cenaze namazımı kim kılsın falan gibi bir espri yaparsan yemin ediyorum.
Yok yok. Yok yok. Şimdi Jack Nicholson'a soruyorlar. Sabah kalkınca ilk iş ne yaparsın diyorlar. Gözlüklerimi, güneş gözlüklerimi takarım. Eve dönerim diyor oğlum herif.
Sebep?
Skor iki bin falan.
Kaç?
iki bin falan. Şafak sayar gibi saymış ya.
Kimin?
Jack Nicholson. Marlon, he, Marlon Brando'du gerçi iyi de.
Gözlüklü.
Wilt Chamberlain var, o iyi. Şey var. Enrique Iglesias, onun babası Julio. Julio. Oo girme, Julio'ya girme. Julio'ya girme. O çok fena.
Ya biz niye giriyoruz ki zaten bu insanların özel hayatından neden bahsediyoruz şu anda Tuncer ya? Tavuğu niye Aksaray'a git arkadaşım, niye anlatıyorsun bana?
Aksaray mı? Amerika yapayım diyorum bu aralar ya. Benim Amerika'ya gidesim geldi. Amerika'm geldi.
Ne yapayım diyorsun?
Amerika, U S A.
Oğlum kim alır lan seni Amerika'ya? Tipine baktın mı sen hiç?
Las Vegas'a git. Tansır diye sor. Tansır. Kime sorsan gösterir.
Ne diye soracağım?
Tansır. Kime sorsan gösterir.
Tansır ne oğlum?
İngilizce yok değil mi?
Var bir şeyler.
Ya yok yok İngilizce falan yok sende. Öyle yerel, mahalli bir gangster olarak devam ediyorsun yola. Yazık. Tansır, Tuncer var ya, sondaki Cer, orada Amerika'da daha çok İngilizce konuşuyorlar. Tuncer'in Cer'i sır oluyor. Tansır.
Ha kendi ağzıma sıkayım Tuncer. Ben sana işim düşüyor ya benim. Kendi ağzıma sıkayım ya. Allah Allah. Al şuna bir bak, işim gücüm var benim.
O ne ya? Ver bakayım. Vay arkadaş. Bunu nereden buldun lan?
Ya o da bizim işimiz, sırrımız Tansır Efendi. Ee, ne diyorsun?
Geç sıkıntısı var.
Sen de kes sıkıntısı.
Geç sıkıntısı var. Fena gol yedik heykel işinden ya. Antik Yunan diye aldık. Çorumlu emekli bir dayının çıktı.
E ver herkese anlatayım Tuncer'i tokatlıyorlar diye ver.
Tamam on beş vereyim git.
Kaç?
on beş.
On beş mi?
Geç sıkıntısı var oğlum.
En az yirmi beş.
Mümkün değil.
Yirmi.
Olmaz.
Tuncer.
Büyük geç sıkıntımız var ya Karlos.
Ama yirmi beşten yirmi beşe düştüm.
on yedi.
On sekiz olsun. Tam ver on yediye ver ya.
Kardeşimsin benim.
Bir şey anlatma ama.
Yok yok al al değil. Birazcık da sen al.
Yemeyeceğim.
Yaren. Hadi hesabı getir de biz kalkalım kızım.
Tamam ablam tamam, hesap yok hadi.
Aa, kızım olur mu öyle şey? Arkadaşlık, dostluk hayrı, alışveriş hayrı.
Israr etmeyin vallahi billahi hamama gelmem ha.
Te Allah'ım ya. <laughs> İyi o zaman hamam sefası benden. Sen Derya'yı da kap gel olur mu?
Ay ben bir Kandemir'e teşekkür edeyim.
Etme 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 etme. Ben şimdi giderim. Ee, sen etmişsin gibi ona teşekkürünü ederim. Çünkü neden biliyor musun? Babam şu an çok meşgul.
Aha. Meşgulken erkekler bana çok çekici geliyor. Kız Maşuka. Maşuka gelsin. Hesap ödetmeyen erkeklere bayılırım.
Bence bir ilişkide güçlü taraf erkek olmalı. Ama bir dahakine benden.
Ne, ne? Anlamadım.
Şey, bıyıklarını diyorum. Ayran içerken böyle uçları beyazlaşıyor mu? Bayılırım.
Nefret ederim ayrandan.
Ay o ses tonu. İlaç prospektüsü okusan sabaha kadar dinlerim.
Kandemir abi, biraz mutfağa gelir misin?
Derhal, hemen.
Hadi git, arkandan bakacağım.
Sen bunun alnına bir kağıt yapıştır. Dikkat, erkekle yaklaşılmaz. Yemin ederim yanıyor bu ya. Bu infilak eder bir gün.
Ay kusura bakmayın Yaren valla.
Kız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?